Hepinize merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle Craftrise Skyblock, yani Craftrise Skyblock'ta çıkılamayan yerlere çıktım arkadaşlar. Ee, mesela şuraya çıkıp event yapabilirsiniz. Bir de şuraya çıkıp event yapabilirsiniz. En yükseği değil. Şu kata çıkmayı göstereceğim arkadaşlar. Belki şu eve çıkabiliriz. Yani arkadaki eve çıkabiliriz. Ben şöyle bir ilerleyelim yolumuza. Böyle böyle hızlı bir şekilde çıkalım. Arkadaşlar benim asıl hesabım Binance. Excel hesabım Binance güzel. Ona da hayırlı olsun alırım. Allah'tan beş gün yedi. O beş gün benim için biz yirmi saat arkadaşlar. Hemen şöyle. Buradan dikkat edelim. Şöyle şöyle atlayalım. Bir dakika, buradan nereydi? Böyle arkadaşımın T P'sini kabul edeyim. Hop şöyle aynen buradan böyleydi. Ama bir dakika hatırlamıyorum, bir dakika. Aynen şuradan şuraya atlamıştım. Ve buradan şuraya atlamıştım. Yok buradan böyle gitmiştik. Bak, düşersem şu an söyleyeceğim. Veya buraya montaj sayesinde bir ses. Hemen şöyle Journal of T P atayım. Kabul etsin. Geldim. Zaten buradaydım da bir şey baktım. Arkadaşımız kabul etsin hemen. Lan. Bir an gitmedim sandım. Hop şöyle şöyle. Arkadaşlar unuttum ben de nasıl çıktığımı. Bir dakika. Ama bir çıkabiliyordum arkadaşlar. Ben çıkmıştım. Arkadaşlar ilk yerimiz burası. Yani buraya çıkmayı gösterdim şimdi. Şimdi ise ikinci yerimiz gidiyoruz. Büyük eve çıkacağız şimdi. Birazcık hızlıyım. Şu an efsane tarzanlık yapıyorum bakın. Tarzanlık görevimde birinciyim ben. <laughs> Hop şöyle gidelim hızlı bir şekilde. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an evin yanındayız hatta. İlk kattan daha yüksekteyiz. Bir dakika şöyle hızlı bir şekilde aşağı inelim hatta. Gördüğünüz şu an en yüksekte biz varız. Şimdi şuraya çıkacağım sizlere. Göstereyim ben. Arkadaşlar daha fazla böyle yüksek yerlere çıkmak göstermemi istiyorsanız e, bu video tam tamına beş like veya altı like atın. Yani altı like atın. Hemen şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi en yüksek şu an biz varız. Spam'da en yüksekte biz varız arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ilk yerimiz burasıydı. Hop şöyle bir görüntü alayım. Görüntümüzü de aldık. Çok güzel görüntüler olacak. Şöyle diğer tarafımıza gidelim. Şu eve çıkmaya çalışacağım arkadaşlar şimdi. Ben büyük ihtimalle aynen buraya da çıkmıştım ben daha demin. Hemen şöyle gidelim. Hop şöyle hızlı bir şey, bir dakika atlayamadım. Hop hop.
Arkadaşlar dediğim gibi daha fazla böyle yer, yüksek yerlere çıkmamı istiyorsanız, göstermemi istiyorsanız bu videoya altı like atın. Arkadaşlar bu videomuz başlangıç, yani Craftrise Skyblock sıfırdan başlangıç. Ama şu an bu seri değil arkadaşlar, bu bilgilendirme, yüksek yerlere çıkma videosu. beş gün mute ban yedim ben de arkadaşlar CraftRise'dan. Hayırlısı olsun, alırım sizden. Yani şöyle çıkalım. Bir dakika, buradan ne tarafıydı? Şu tarafıydı. Aynen. Arkadaşlar şu an bildiğim kadarıyla en fazla bu kadar mı diyecektim ve çıktım. O en, fa aynen, en fazla bu kadar çıkabiliyorum arkadaşlar ben. Bir dakika şöyle bir bak, aynen, en fazla şuraya kadar çıkabildim. Arkadaşlar e, başka yerler gel aklıma gelirse oralara da çıkarım. Ama videomuzu şu an bitireceğim arkadaşlar. E, arkadaşlar şu an istifam çekeceğim ve Eksen hesabımı ban yedim dediğim gibi. O harfle o adayı kendime almayacağım. İsmi ExcellentJob. Arkadaşlar bu adayı kendime almayacağım. Yani ikinci şey, ilk en iyi hesabımla bu adayı kendime almayacağım arkadaşlar. Göstereyim şöyle. Ee, burada büyü basma yerimiz var. Arkadaşlar aşağısı da full altın. Yani şöyle göstereyim. Şöyle. Arkadaşlar dediğim gibi bu videomuz bilgi videosuydu. E, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar e, Mistik kutu açılım şeysi yapmıştım videoyu. O videoyu sekiz veya yedi like attınız. Ben de R C videomda on tane açmaya geldim arkadaşlar. Abi üç çekeceğim. on tane açtım çekeceğim. Arkadaşlar neyse, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın, bay bay. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Discord sunucumuz açıldı arkadaşlar. Orada küçük eventler yapmayı düşünüyorum. Yani böyle atıyorum on kişi olduğumuzda iki milyon veya üç milyon değer çekiliş yapacağım arkadaşlar. yirmi kişi olduğumuzda Golem S P, Pigman S P veya Guardian S P çekiliş yapmayı düşünüyorum. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.